Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere bir mod ve komut vereceğim. Alkışlarımızı alıyoruz. O kadar güzel bir mod ve komutlar da muhteşem. Yani o kadar çok muhteşem ki havaya uçurma kodu, yani baktığın işte havaya uçurma. Sonra ne bileyim bu, şu, şu, o, bu. Yani o kadar güzel komutlar var ki bilinmez. Neyse bir komutlara geçelim. İşte modlara geçelim. Moda bakalım. Şimdi burada böyle kılıç var. Nereye gitti lan kılıç? Neyse ben alırım en azından. Şu alalım. Bunun ismi Purple Sword yapmışım yanlışlıkla. Void olacaktı bu. Yanlışlıkla Purple yapmışım. Diğerini de aynı. Gördüğünüz gibi o kadar çok hasar veriyor ki yani bilinmez. Göstereyim mi? Bence göstereyim. Çok iyi olur. Hızlıca bir inek alalım. Arkadaşlar bu arada Toolbox'u açan var mı? Ben açamıyorum da. Gördüğünüz gibi tek yiyor her şey. İstiyorsanız ben bir Yüce Usta çağırayım hızlıca. Yüce Usta'yı bile tek atar yani. Hızlıca şuradan. Ay ben çağırırım hızlıca. Ay özel kılıcımdan birden fazla çağırdım gördüğünüz gibi. Yüce Usta ama elini böyle kaldırmış. Zombi demeyin çünkü eli yamuk gördüğünüz gibi. Buna bile tek atıyor yani gördüğünüz gibi. Tek. Abi şu an elini indiriyor. Bir yaratık yaklaşınca mesela inek koyalım. Elini kaldıracak. Bakın kaldırıyor. Allah. Küçük Yüce Usta gitti. Şunu da gebertelim. Abi şimdi diğer şeyimize geçelim. Neredeydi? Onlar burada. Uç uç. Allah ne oldu? Heh. Abi geldim şu an. <laughs> Geldim. Hızlıca alalım. Baltamızı alamıyorum. O yüzden hemen alayım şuradan. Abi neredeydi? Şuradaydı değil mi? Evet. Diğer şeyimiz ise Purple Axe. Yani bilmiyordum. Balta. Yani Void baltasıymış bu. Ben bilmiyordum. O yüzden Purple demişim ya. Ne kadar komiyim. Evet çok komiyim. Değil mi? Az sonra Kevin kılıcına geçeceğiz. Unutmayın ha. Fallen Block da var. Abi nasıl bu balta nasıl atıyor derseniz bu da tek atıyor. Ping.
Gördüğünüz gibi tek tek yediriyor. Diğerisi ise Void Multiplier. Evet. Void Multiplier. Hızlıca alalım. Void Multiplier'ımız burada. Bu da tek atıyor. Göstereyim isterseniz. <clears throat> Bu arada bayramınız kutlu olsun. Evet, bayramınız kutlu olsun. Çok seviyorum sizi. Evet. Gördüğünüz gibi ben Fallen Block'u buraya koymuştum. Böyle gözüküyor. Şimdi o bilgiyi verdim gitti zevki. Öf ya. Neyse bunları geri koyayım şöyle yerlerine. Şimdiki şeyimiz ise şurada Fallen Block var. Bir de şunu alacağız. Kevin Sword. Ama ben de Kevin Sword deneme yaptım. Deneme buydu. Allah ne oldu? Nereye girdim? Abi Fallen Block'umuz şöyle göstereyim. Fallen Block böyle işte. Fallen Block böyle. Normal blok gibi. Bunu nereden yapıyorsun? Nereden yapıyorsun abi derseniz MAM'dan yapıyorum bunu. Evet. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki abi Boralo sunucusuna girer misin demiş. Ama adresi yok bende. Adresini verirseniz belki girerim yani. İhtimalim var. Belki Borolo'yu trollerim. Öyle videolar çekerim. Çok iyi şeyler olabilir. Abi şunları kıracağım. Çünkü artık bitti. Bunlara baktık. Daha oho baya bir komut var resmen. Aradan 5 dakika falan geçmiş. Abi bu da böyle işte basıyorsunuz ışınlanıyorsunuz. Şöyle ışınlanayım ben. Abi gördüğünüz gibi ışınlanma böyle. Cannon Sword gibi aynı. Şöyle hızlıca girek git git. Geldik abim. Şimdi şurada Dirt Armor biliyorsunuz ki bayağı bir önceki videomda bunu size tanıtmıştım. Bu ne diyorsanız bu da Ömer 1545 tarafından yapılmıştır yazıyor. Bu da böyle bir şey işte. Yani falan geliyor. Dirt Armor'u hatırlayanlar vardır. Bayağı bir kişi hatırladı. Eğer benim videolarımı izliyorlarsa Allah uçuyor resmen. Bunun daha hızlısı vardı biliyorsunuz. Şu kılıçtı o da.
Şu kılıcı alınca elime, yani bu sword sadece kılıç adı. Aldığım an jeton hızında okuyorum gördüğünüz gibi. Jet değil jeton jeton. Çok hızlı vuruyor, çok iyi vuruyor. Bakın böyle oluyor bir de. Ama bir şey olmuyor yani. Çok da bir şey olmuyor. Hızlıca gidelim. Şimdi modu tanıttığımdan sonra size şimdi komutlar tanıtacağım. Ay. Komutlar da şunlar abi. Bir komut bloğuyla şunu alıyorsunuz. Yani şalter. Hızlıca şuradan bir şey alayım. Tavuk Allah. Bu arada benim sürümüm ne diyorsanız, merak ediyorsanız benim sürümüm birazcık yeni. 1.21.71. Evet. 1.21.71. Abi şunları koyalım. Koy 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 koy. İsterseniz benim sunucuma girebilirsiniz. Ben yani <laughs> benim sunucu adresini bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. Abi şimdi birisini havaya uçuracağım istiyorsanız. Bakın şimdi iyi izleyin. Allah, yanlış yaptım. Bu kol düşürmedi. <laughs> Ay. Abi neyse hızlı yapalım. Şuydu. Evet. Yaptım. Bir uçtu. Bir uçtu. Hangisi uçtu? Aa bak. Bir depede depede depede. Abi bu komut ise şu borolo yere artık çok şitmiş şu borolo yazan yere kendi isminiz. Bu kadar basit. Abi istiyorsanız ben açıklamaya koyacağım. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bu birinci komutumuz. Şu ise ikinci komutumuz. Bu birazcık güzel olacak. Acaba ne? Şurada bir yerde olacaktı. Nerede? Nerede? Şu yamultma, evet yamultma. Yamultma özelliğimiz olacak artık. Çok bekliyorsunuzdur. Yani bekliyordunuz. <laughs> Şuna çok gülüyorum ya. Nasıl yamuldu şuna bakın. Bekliyordunuz bence, biliyorum yani. Ay şu tavuğun haline bakın ya. Ay bunu çete yazacağız. Bunları çete yazacağız bu arada. Bu ise bu. Bu komut. Bu evet bu. Bu komut. Gördüğünüz gibi bunu yazınca bir tane hayvan ya da arkadaşınız yamuluyor mu onu çok da bilmiyorum. Araştırıyorum daha.
Yani daha fazla mod da gelecek. Yani o kadar çok şey gelecek ki. Mesela Fallen Earth, ne bileyim Toprak Earth, birisini havaya üstüne gösterip yalan. Neyse. Diğer komutumuz ise şu olacak. Hangisi bu? Tam. Yok ya. Ha şu. Evet. Baktığım yere TNT, şu an TNT geldi, patlıyoruz. Nereye geldi? Göremiyorum lan ben. Ben de niye gözükmüyor TNT? Abi bir yere TNT düştü ama nereye? Neyse, TNT komutu çok basit. İstiyorsanız bir daha yapayım. Bu. Summon TNT şu 10 yazıyorsunuz. Ve böyle baktığınız yere TNT geliyor. Çok iyi bir şey yani. Mesela arkadaşlar bu arada Toolbox'u açmayı bilen var mı ve komutları yaptığımız modları paylaşmayı bilen? Bilen varsa lütfen söyleyebilir mi? Toolbox'u açarsam daha da güzel şeyler olabilir yani. Daha güzel videolar falan gelebilir. Ben Toolbox'u açamıyorum. Bilen varsa lütfen söylesin. Ay gördüğünüz gibi patlıyor böyle. Şimdi diğer komutumuz ise şu olacak. Nerede bu? Bu son komutumuz. Evet, bu son. Bulamıyorum ki yapalım. Aa, nerede bu? Bu var. İsterseniz baktığımız yere şimşeği göstereyim. Gördüğünüz gibi oraya çarptı şimşek. Bu komut ise şu artık alıştınız boralo yazan yere kendi isminiz. Kopyala yapıştır. Mesela atıyorum sizin ismin Ahmet olsun. Ahmet yazıyorsunuz. O işte. Ama benim ismim Boralo olduğu için Minecraft'ta. Tabii gerçek hayattaki ismim ne kanalımdan anlamışsınızdır tabii. Hatta söylemeyeceğim. O isim değil diyorum. Benim ismim. Ya neyse biliyorsunuz zaten. Allah'ım beynim ya ne diyecektim bu? He bu. Ay bu komut. Evet.
Gördüğünüz gibi bu komut. Çekince baktığım yere şimşek. Yine yaparsanız Allah olmadı lan. Ay baktığınız yere şimşek gördüğünüz gibi. Havaya bile yapabilirsiniz ha bakın. Ay bu arada Summon Lightning Bolt eşyası da gelecek. Dev Alex, yani dev bolu komutları, mutant bolu komutları bayağı şey gelecek yani. Ama ilk bu arada 50 aboneye geçmiştik resmen. En son 40 olduk diye seviniyordum. 53 olmuşuz. Hepinize teşekkürler. O kadar ilerliyoruz ki. Arkadaşlar 60 abone olunca size süper bir mod göstereceğim. Yani mod değil işte, komut göstereceğim. Yani çok ama çok seveceksiniz. 60 abonede şey göstereceğim. Hani böyle oluyor ya, şey olma kodu. Böyle ne bileyim. Aklıma geldi işte. Time clock, yani zaman saatinin şeyini belki 60 abonede gösterebilirim. Belki yani. Daha var zaten. Kimse bana abone olmaz diye düşünüyorum. Çok zor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Durun şöyle bir kamerayı değiştireyim. Evet. Şu an videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Size diyorum abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Durun hatta siz şey derken hazır mısınız? Bay bay.